Bir gruba yirmi dört saat boyunca ortadan kaybolursa ne olabilir? Hiç düşündünüz mü? Tabii ki de arkadaşları onu aramaya gelir. Fakat bu gruba kaybolmamışsa? Hepinize merhaba arkadaşlar, bu güzel birlikte görüşürüz. Çok fantastik büyük bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz ama ve lakin oyunda yirmi dört saat boyunca kaybolacağım. Ve bu kaybolduğum sürede arkadaşlarım beni arayacak. Yani kaybolduğumu saniyeler. En azından hani ben onlara öyle söyledim. Ben kayboldum, saklandım. Beni bulun dedim Johnny, anladın mı? <laughs> Onlar da yani oyun saatiyle yirmi dört saat boyunca beni arayacaklar. Fakat bulabilecekler mi? Bir meçhul. Onun dışında bir de şöyle bir olay var arkadaşlar. Peki ya ben kaybolmamışsam? Olabilir. Çünkü neden? Ben trollcü bir kurbağayım. <laughs> Daha fazla bu tarz troll vesaire videoların gelmesini istiyorsanız kesinlikle like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Onun dışında da sizlerden bu videoyu şöyle bir abi like bekleyeyim. Oğlum bayağıdır like gelmiyor lan.
Beyler dağılmayın.
Kanka.
Dağılmayın artık ya. Ya şakanın sırası değil arkadaşlar. Bir sıraya geçin şuraya. Niye dağıldınız ya? Ha başladık mı videoya?
<laughs> Beyler, beyler, beni kaçırdılar, beni kaçırdılar.
Ne oldu lan, ne oldu? Ne oldu?
Beni kaçırdılar şöyle.
Tamam. Epik, mükemmel, harika kurtarma ekibini topluyorum hemen.
Kim? Kim? Beni kurtarmanız lazım.
Beyler toplanın. Bunlar sizi güçlendirecek ve Burak'ı daha hızlı bulacağız.
Bana
Bu bir.
Teşekkürler evladım.
da.
Sen al.
Bu arada arkadaşlar şöyle ki bunun mantığında da saklambaç. Ekip beni bulmaya çalışıyor. Fakat şöyle bir olay var. Dakikada bir tarzında, yani tam dakika olmasa da kendime spektral ok fırlatacağım ve bunlar bunu görecek, tamam mı? Şimdi o zaman ilk olarak dur başlangıcı yapalım. Beyler bir tık hani bir nevi saklambaç gibi de bu. Haberiniz olsun bu arada.
Beyler Resul şapkasının içine saklanmış olabilir.
Olabilir Resul, buraya gel.
Resul şapkanı kontrol et.
Şapkayı çıkar ya da ölürsün.
Vurma vurma
Resul oğlum
Ya
vurma.
şapkada mıyım?
şapkayı çıkar ya ölürsün.
Şapkada mıyım ben?
Şapkayı çıkar. Başka şapka var altında. Kirby ne yapacağız?
Yok vallahi yok vallahi.
Hiç, hiç beklemedim bir şey oldu.
<laughs> Bunu hiç beklemiyordum.
<laughs> Bunu hiç beklememiştim. Aa, anam düştüm.
Beyler. Parlayayım beyler, parlayayım.
Neredesin Kukla? La parlamayın, parlamayın.
Nasıl parlamayayım?
Parlamayın ya.
İmkansız şu an.
Aa gördüm.
Aha bir şey gördüm, parlıyor. Çatıda.
Gördüm.
Hangi çatı? Aha
Gördüm ben.
Ha burada, gel gel.
parlıyor. Gördüm.
Aha da geldim.
O sahte Burak.
Ney bu? Nereye kayboldu? La kaçma lan.
Beyler kaçırdılar beni. Vallahi kaçırdılar.
Nereye kaçtı lan?
Bunlar burada bir Burak gördüm, kayboldu gitti bak.
Kaçırdılar beni, kaçırdılar.
Biri aldı götürdü Burak'ı. Ne oluyor la?
Hayır.
Ne oluyor la?
Ha, o ne lan?
Nerede oğlum bu Burak?
Nerede bu?
Kayboldu oğlum.
Aa, beyler bir yerdeyim. Bir yerdeyim, beni
Aa gördüm.
Aha gördüm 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 gördüm.
geri aldılar.
Ha gördüm, gel gel gel.
Beni geri aldılar.
Geri mi aldılar?
Nereden lan?
Senin nasıl? Allah ne yaptın oğlum? Allah! Aha da geldim.
Oğlum bir ender pearl attı, iki ender pearl attı.
Ben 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 çok ciddiyim şu an.
<laughs>
Kuklayı bulacağım. Sandıkların içine bakın.
Şöyle bir saniye.
Kukla sandıklara girmeyi seviyor.
Evet, her yerde olabilirim bu arada arkadaşlar.
Öyle huyları var onun.
Çok tehlikeli bir kurbayım. Evet, doğru söyleyeyim.
Hmm. Bu manzara hakkında ne
Beyler fayansların altına bakın.
Bu arada şu duvarların dışına çıkmak yasak arkadaşlar.
düşünüyorsun?
Bilginiz olsun. Onu da
Kanka biraz sürrealist bir tablo olmuş açıkçası.
Evet evet bayağı bir şey olmuş. Ee, hani evet keyifli yani.
Ama keyifli bir görünüm.
Ben çok beğendim aslında. Eve götürebiliriz bunu.
Ben de.
Al.
Bir muhabbet dönüyor şu an, ben anlamadım.
Tamam abi gidelim.
Çok bayağı bağımsız kaldım muhabbette.
Hmm, buradan geçiş yok. Çok saçma bir yer bura. Hadi gidelim.
Nerede oğlum bu Kuloğlu?
Hey ya nerede bu ya?
Johnny gene ben parlayayım bu arada. Paso parlayayım.
Hani lan?
Paso parlayın mı?
Nasıl parlayın ya?
Vallahi paso parlayayım.
Çok
Nerede
Vallahi bu
parlak bir çocuk.
parlayın?
Biraz uzaktayım ama haberiniz olsun. Çok parlak.
Altın çocuk seni ya.
<laughs> Altın çocuk.
<laughs> Johnny beni bulmanız lazım diyeyim.
Doğru yere mi bakayım ben?
Aha bu.
Nasıl lan?
Gel buraya.
Aha.
Kaçı.
Gördüm. Kaçma buraya gel. Kaçı. Son Ender Pearl'ümü buna atıyorum. Allah çok da iyi atamadım.
Gel lan buraya.
Nerede oğlum?
Gel oğlum sen sen <laughs>
Denizin ortasında ne işin var lan? Oğlum, sana demedim mi?
Ne oğlum?
<laughs>
Vurun lan.
Oğlum o ben değilim. O ben değilim.
O değilmiş oğlum.
<laughs>
<laughs>
Burak değilmiş.
Ortalık çok karıştı. Beyler bir tık problem yaşanabilir.
Geri dön, geri dön.
Oğlum çok yakınım size, nasıl göremeyiz ya? İmkansız bir olay yani.
La?
Oğlum yoksa sen Resul müsün?
<gasps>
Aa şey çatıda çatıda çatıda.
Nerede lan bu?
Aha gördüm, kafaya bak.
Aa gördüm.
Parlayın beyler.
Buraya nasıl çıkacak?
Aha.
Beyler yardım.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Aha.
Beyler beni geri kaçırdılar.
Ya oğlum bunlar ne kadar hızlı, hemen kaçırıyorlar ya.
Oğlum kaçırdılar vallahi.
Harbi ya.
Bir yakalayayım var ya, kafalarına bulacağım baltayı.
Johnny yardım edin. Yine parlayayım.
Aha yanımda yanımda, gelin gelin gelin. Burada. Aha kayboldu.
Johnny yardım etmeniz lazım.
Allah.
Oğlum bunlar ne böyle ya?
Oğlum ne oluyor ya?
Beni bırakmıyorlar beyler. Beni bırakmıyorlar.
Sana hayranlar.
Yine yine vurdu.
Sana, sana senin hayranların biraz. Çok hayranlar sana.
Evet biraz fazla hayranlar. Ona katılayım.
Biraz fazla ya.
Yine bu arada yakınım, haberiniz olsun.
Neredesin? Aha gördüm.
Nereye yakınsın? Aa
Plazanın üstünde, plazanın üstünde.
Aa!
çocuk da parlayıp parlayıp duruyor ya.
Yine mi gitti ya o? Hiç sorma ya.
Gördüm.
Aha gördüm yine orada.
Çatıda. Çatıda. Baba baba.
Beyler çok yakınım.
Nerede nerede nerede?
Burada bir yerde Ender Pearl var mı?
Yağmur chestlere bakıyor.
Ender Pearl bulacağım burada. Çok fazla zümrüt var.
<laughs> Resul'e bakıştık ya. Resul <laughs>
Nasıl lan?
Resul'e ben bakıştım.
Oğlum yine yok oldu lan.
Resul suratıma baktı. Yemin edeyim bak. üç dakika falan suratıma baktı.
Ha burada su içeyim biraz. Oo.
Kim vurdu lan bana?
Niye bağırıyorsun oğlum?
Oğlum niye Resul'e yağmura vurdu lan?
Kanka hayır.
Sen nereden görüyorsun ki?
Kim vurdu bana lan?
Ben göreyim, ben baya yakınım.
Kirby gel, biri vuruyor bize. Aa orada orada orada.
Ha göreyim de Yağmur.
Aha şurada şu...
Aha.
Lan.
Ben dedim baya yakınım diye.
Lan kim vuruyor?
Ben vurmadım vallahi diyeyim.
Kanka kim vurdu? Kim vurdu abi?
Vallahi vurmadım.
Ben vurmadım. Oğlum.
Oğlum bak vurma vurma.
Lan.
Vurma.
Resul sen vuruyorsun değil mi lan?
Oğlum ortalık.
Lan vurmadım lan vurmadım.
Oğlum Resul vuruyor.
Lan vurmadım.
Resul Resul. Buraya gel.
Yalan
Vallahi
Ben hala
söylüyor.
vurmadım.
buradayım beyler, beni kaldırın.
<laughs>
Ortamda ne oluyor, beni kaldırın.
Nerede nerede? Resul elendi. Resul eledik.
Nasıl Resul? <laughs> Resul?
Bize vurdu.
Salak salak bize vuruyor ya.
Aynen.
Bunun üstüne nasıl çıkacak Kirby?
Aa.
Benim bir fikrim var.
Aga bilmiyorum.
Kutsal bir fikir. Su koyacağız buraya.
Oha.
Aha da yaptım. Yüz yüz. Bak hala biri vuruyor bize.
Lan vurma oğlum bak.
Johnny.
Da oğlum.
Yağmur sen mi vuruyorsun lan sabahtan beri?
Beyler işin ciddiyetini, işin ciddiyetini kavra Kirby. Burada adam arayık.
Şakanın sırası değil beyler.
Şakanın sıvası değil.
Sen vuruyorsun oğlum. İyi misin?
Sen bu suya hak etmedin. Bu suyu sen çıkamayacaksın. Ben çıkacağım. Bir daha da gelme peşimden. Aha buldum beyler, burada burada.
Aha.
Aha.
Burada.
Aha bulduk.
Burak.
Aha.
Lan!
Hayır!
Ölmedi ölmedi yerde. Yatıyor uzandı.
Ölmedi, yatıyor yatıyor.
Beli acıdı.
A!
Lan lan!
M L G.
Oy!
Hadi bakayım. La Burak'ı götüreyim bak bak. Yüzdüreyim Burak'ı bak.
Beyler, beyler az bir yardım edin be.
Bak bak.
Götür götür.
<laughs> Burak yüzeyim la.
Beyler az
Kalk lan.
Boğulursun la dur.
az bir yardım edin beyler.
Burak'ı denize götüreceğim beyler.
Kalk oğlum.
Fenalık geçirmiş.
Hadi götür.
Aha da gitti.
Aa yok oldu.
Ne?
Beyler yoksa o ben değil miydim?
Gelin.
Bir dakika, ben öyle bir şey yaşamadım daha yeni.
Burak gelirsen sana meyve suyu vereceğim.
Johnny parlayayım, her yerdeyim. Oğlum ne oluyor?
Oha her yerde lan.
Neredesin?
Oha lan o ne?
Oha lan bir sürü Burak var.
Oğlum sen bittin lan kukla kuloğlu.
Kukla Kuloğlu'nu bıçaklayacağım.
Çıkamayız ki yukarı.
La kayboldu bu. Değişiksin yani. Bir ışınlanayım ışınlanayım anlamadım.
Işınlamayayım. Sizde Ender Pearl var, bende yok mu Johnny?
Neredesin?
Yok ki.
Yok
Sen niye bizden
A!
oğlum bize.
kaçıyorsun ki? Biz seni kurtarıcı, kötü bir şey yapmayacağız.
Johnny işte beni kaçırıyorlar. Kimin kaçırdığını anlayamayayım. Ondan <laughs> kaçırıyor. Stres oldum, stres. Elim ayağım birbirine girdi. Şimdi ben senin nereden bileyim bir Tofaş şoför olmadığını? <laughs>
Hayır, Tofaş şoförü değilim ben. Peugeot iki yüz altı şoförüyüm.
<laughs>
Aha yanıma geldi la.
Nerede?
Aha!
Yine gitti la. Burak gitti yine. Resul ne yapayım oğlum iki saat burada gelsene buraya.
Ben Gördüm kanka lan. Kanka vallahi ben kırmadım ya.
Allah Allah. Mezara mı girdi lan bu çocuk? Çekil bakayım.
Ne oluyor oğlum, beni bir şey tikli. Babaanne.
Oğlum Resul her yeri gri. Resul haritayı ne abi?
Resul orada değil artık. Kendini gömmedi çocuk gel.
Kanka kendini gömdü bu. Ben hissediyorum.
Evet. Eğer bu M L G'yi yaparsam Kukla kurtulacak.
Bence yapamazsın Johnny.
Gözükmüyor
Yaparım yaparım.
Bence yapamazsın.
ki.
Sen kaslı sandviçi tanımayın daha. Allah yanayım.
Ne oldu lan, ne yapması?
Yarım kalbim kaldı.
Nasıl yani? Yansan ölürdün lan.
Yaptım. Bir şey cız etti la.
Jos.
Cazır cüzür ediyor kukla.
Cazur cuzur <laughs> değil bir şeyler. Bir cazur sanki.
Gazoz etme Kukla.
<laughs> Beyler adamlar tehdit edeceğini söyleyeyim ha. Haberiniz olsun.
Neyle tehdit edecek? Aha bir şey buldum.
Johnny adamlar tehdit ediyor.
Lan bura bir yere gidiyor.
Ne tehdit ediyor?
Oğlum benim olduğum binayı yakıyorlar beyler. Ah, lav geldi.
Aha beyler beyler lav, lav düş.
A!
Resul üfle.
Üf! Üf!
Şamar.
Yandım anam!
Ana.
Yandım.
Oğlum ne oluyor lan bir dakika.
Anam anam anam.
Anam anam bir dakika ne oluyor bir dakika. Ne oluyor lan?
Lan evi aleve vermiş.
Anam anam anam. Kanka yanıyor ev, ev yanıyor. Beyler.
Lan ne oluyor? Burayı kaçıranlar mı lan yoksa bunlar?
Benim bir planım var. Ateşe ateşle yaklaştık. Gelin. Dal içine. Resul önden dal.
Dal içine.
Hayır.
<laughs> Dal içine Resul.
Sen aramızdaki en zayıf halkasın.
Gir. Resul gir.
Dal.
<laughs>
Gir Resul.
Hayır. Hayır. Hayır.
Allah yanayım. Anam. Ah.
<chuckles>
Resul seni kaybetsek hiçbir şey kaybetmemiş oluruz. Gir oğlum.
A!
Buradan başlıyoruz hadi.
İtfaiye.
Anam yanıyorum.
Ah!
Ah su su. Bak bir şey vurayım ha Resul. Şakanın sırası değil kanka.
Kanka vallahi vurmuyorum.
Vallahi keserim ha. Adam ol lan.
Kanka vallahi vurmuyorum. Dur yapma.
Sen de yanma.
Vallahi vurmuyorum.
Beyler gideyim oğlum.
Bak burada.
Neredesin?
Nereye gidin ya?
Abi abi bir... Anam anam.
Bu adam
Su gitti su gitti.
Beyler.
Ne ne komik mi lan? Komik mi Kukla?
Aha! Bu ne lan?
Aha bir şey yanıyor. <laughs> Vur vur vur.
Aha! Aha!
<laughs> Hayır lan o benim, lan o benim ya.
Dur. Şamar.
Evet arkadaşlar, beyler sizi trolledim, bilginiz olsun. Ee, çok bilmiyorum, sonlara doğru bir tık etiket oldum gibi ama <laughs> sonra onun dışında.
Ha. Aha kurbağayı buldum beyler. Kurbağayı buldum.
Dur oğlum dur.
Tamam o olay bitti bitti. Resul biraz geriden
Hangi?
Hayır.
geleyim sanki.
Evet evet Resul.
Resul bize konsept
Bitmedi.
Kurtardık kurbağayı.
o. Anlatabiliyor muyum?
Ben kurtuldum beyler.
Bitmedi.
Ben aslında kurtulmadım yani ben zaten.
Lan vurma vurma.
Resul bize konseptti.
Tamam bu gitsin. Heh, sen bitir videoyu.
Ee, evet arkadaşlar o şekilde yani.
Tamam be.
Sen de ne bakayım lan Allah'ın sandviçi. Az bir kaşar kaşar versene orada kaşar.
Sus la. Oğlum yakarım seni ha.
Lan lan.
Kaşar ver bakayım buraya.
Ha, yanarsın ha. Ne oldu? Sokmayın lan suya. Şşş, te tehdit etme.
Lan!
La. Aa, anam anam anam.
Hayır!
Aa! Aa! Aa!
Oğlum herkesi.
Hayır.
Sen bekle lan, sen kaça sen kaçamazsın aslanım. Oğlum bu çocuk niye ölmüyor lan? Öldü tamam.
Ya hayır.
<laughs> Evet arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Like'ları bekleyin. Haydi eyvallah. Bay bay. Oğlum bir mikrofon. Bir sıkıntı yok değil mi? Kulağınızda <laughs> mikrofona bir şamara patlattım ha.
Yok kanka.